Alo? Alo kardeşim? Evet eyvah abi. Eyvah. çok iyi olmuş be çok güzel olmuş be. Sağ olasın abi eyvallah. Çok, çok güzel olmuş yani ama nasıl sample Fena değil mi sample? Sample çok fena. Sağına soluna bak dikkatli ol Sevgin ne varsa dikenli ol Cahilce soruyor diyor biter mi yol Mevsimden yazı sildim kış derliyom Gözümden bazen de yaş damlıyor Erkek ağlamaz diyen yalan diyor Rengimi görenler roman diyor Hikaye mahalle toprak bu yol Gidiyorum gündüz gece Düşte gör yazıyor gündüz gece Bir şeyler daha gördüm ben dün gece Ondan bu şarkımın adı hüznü hecem Bir çocuk gördüm bali çekiyor Aşık gördüm sevda çekiyor Sarhoş gördüm kafa çekiyor Güvenlik bastonumla beni kesiyor Bu yalnızlık son Seki şey gibi ard arda nasır atıyor. Bu yalnızlık sonra bir yerlerde geliyor. Teşbih tane Seki gibi ard arda nasır atıyor. Köşe başında var muhabbet. Seven sevilmiyor aşkın nokta met. Aslında pek de önemli değil artık. Endi be düştük de şükürler falktık ya. Bazı akşam bende matiz. Depresyona kitlenip kalmıştım vallahi. Hani. Eski tişört pantolon donmuştu valiz İstanbul'da bankta ben Salvador Dali Kole kole yalnızlık kargola Her bayrama sarma yıldızımı balkona 25 metrekare oda kampana bana Satılmayan romantizm kalk bana Bak bana birazdan gideceğim Kimse ailen gibi sevmeyecek Söz sana gidersen dönmeyeceğim Bizde verilmez koparılan çiçek Bu yalnızlık sonra Bir yerde denk geliyor tanesi gibi Ard ardına sıramadı ya Bu yalnızlık sonra Bir yerde denk geliyor Tesbih tane gibi Ard ardına sıramadı ya